Konumu işaretliyorum ben sana, bekle.
Tamam. Nedir oğlum?
Şurası.
Olay ne kanka, yine mi? Aynı.
Aynen, yeni bir araba. Ama bu sefer sanırım tek araba. Sarı bir ne bu? BJX Large diyor. Bu ne lan? Sanırım biliyorum bu arabayı. Hadi bakalım hayırlısı.
Gerginim yine. Chat'i yine ifade moduna alabilir miyiz?
Ama bu sefer bir tık bende de var ya.
Niye böyle oldu?
Ya ilk baş sıkıntı yok. İkinci işte bir umarım sıkıntı çıkmaz.
Umarım.
Dur, telsize girecektim ben, unuttum.
66'dayım.
66. Okey.
Yavaş gidiyorum ki patlamayalım daha giderken ama.
Evet. Ne asansör sür. Dur bakayım. Neresi lan? Mesaj geldi. Aracı aldıktan sonra kırmızı otopark çatı katına getirin diyor. Oğlum dur dur, böyle girme, böyle girme, ne yapıyorsun? O araba görünmesin. Geri gel.
Oğlum ne bileyim, ne korkutuyorsun, ne yapayım?
Sağa gir, sağa gir, sağa gir, sağa gir. Dur bakayım şöyle nasıl gireriz lan buraya gizlice. Sol yap. Oğlum villadan araba soyuyor o zaman koyayım. Aa, dur. Bekle.
Gidip gelecek misin?
Geliyorum. Geliyorum dur.
Tamam. Telsizdeymiş olursa.
Okey.
Ben salağa yattım ışıkla bekliyor gibi. Ne yaptın?
Ben bak şey yapmayı deniyorum. Şu içeri sızmayı deniyorum. Bekle bakayım.
Tamam.
Arabayı buldum.
Tamam. Al çık hemen. Bir tane mi?
Bir tane.
Tamam, arkana yapışacağım senin. Çıkış yoluna bakıyorum senin şu an. Elim ayağım titriyor ama çok heyecanlıyım.
Çıktım. Üst yoldayım.
Devam et.
Kırmızıya sürüyorum.
Tamam ben arkandayım, yapıştım sana.
Okey.
Kırmızıya dikkatli gir.
Tamamdır.
Koray hoş geldin. Ebenizin ne yaptınız yine? Araba çalıyoruz. Araba çalıyoruz. Rol pası. Bu ikinci görev. İki tane araba çaldık. 6000 dolar verdi. Bir daha çaldırıyor bize şu an. Yavaş çık, dikkatli.
Sür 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 sür.
İn lan arabadan, in.
Ananı sikeyim, arabanın sahibi içindeymiş. Sür lan, sür sür sür. Sür lan. Ananı sikeyim, sür.
Basıyorum dur.
Bas.
Ananı sikeyim.
Adamın silahı var oğlum.
Teker teker patladı.
Oğlum. Sür.
Teker patladı teker.
Parçala jantı, parçala jantı, parçala, sikerim, yeni jant alırız. Ölmek istemiyorum oğlum. Yürü. Polis gelecek. Sikerim jantını, kaç para bir jant amına koyayım.
Ters taraftan gidiyorum.
Yola niye uzattın oğlum? Çabuk soldan çık, soldan çık, soldan çık. Çık. Bir şey yok. Maskeni çıkarırsın en kötü. Sağa gir. Düz ilerle. İleride safe bir yere çekti.
Şurası kafi.
Şu karşı oto bak, karşıya gir, karşıya, karşıya, karşıya. Direkt dön karşıya bak. Ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Oğlum bakmadın mı adam var mı yok mu?
Bir üst kat, bir yukarı çık. Lan yok, bakmadım. Çıkma çıkma. Bir üst kata çık, bir üst kata. Ananı sikeyim. Ya da iyi burası. Dur, kamera var.
Burası kafi. Oğlum elim ayağım titriyor. Ananı sikerim bak.
Tamam kal böyle, kal böyle, tamam kal böyle. Ananın amına koyayım ya.
Emanetleri bırak torpidoya falan.
Ben buçukları koydum. Müzik araba veriyorum. Şey getirsinler. Yedek lastik.
Tamam. Tamam. Ananı sikeyim, elim ayağım titriyor.
Beyler acil şey lazım. Bir tane lastik tekerlek yedek. Çok acil. Yok. Üzerinizde bir şey bulunmasın. Sadece lastikle gelin. Konum atıyorum.
Ay. Geralt.
Bir dakika oğlum dur.
Oğlum ben sahip olduğunu ne bileyim o adamın, arkadan geldi sandım.
Ananı sikeyim içinde adamın ne işi var amına koyayım ya?
Lan hiç bakmadın mı?
Lan arabanın bagajına bakacağım köpek.
Çocuğu, orospu çocuğu. Oğlum aklım gitti aklım. Ben o geldi bir şeyler söyleyecek, para verecek sandım. Aklım gitti. Aklım gitti.
Lan koyayım. Ay yaşım biri çıktı bagajdan, anasını sikeyim ya.
Aklım gitti aklım. Sen sür diyorsun, ben araba sürmeyi unuttum bir an.
<gasps> Oğlum. Ah. Aga ne yaşanıyor ya? Hayatımın en tuhaf araç soygunuydu amına koyayım.
Geralt. O kadar da oğlum sen saklı gizli giriyorum deyince ben gittim direkt. O adam yanımıza gelecek sandım, anladın mı?
Oğlum arabanın bagajında ne işi var adamın? Arabanın bagajında alkollü herifin ne işi var bagajda amına koyayım?
Bagajdan çıktığını göremedim. Aklım çıktı. Oğlum bana bagajdan bir su mu bir şey getir.
Oğlum adam bizi gördü, arabayı gördü yalnız.
O da silah sıktı orospu evladı.
O silah nereden buldu? Oğlum adam polis polis çıkmasın bak, emekli polis molis.
Ah bir çatapat olsa.
Ya adam emekli polis falansa.
Ananı sikeyim. Bizim Supra'yı söyler bizi söylerse.
Ya askerse emekli.
Ananı sikeyim Geralt beni Konya'ya gönder.
Biz neye bulaştık orospu çocuğu? Amına koyayım.
Beni Konya'ya götürün.
Vur bana, vur bana, vur bana.
Beni Konya'ya götürün.
Vur. Ah tamam iyi geldi.
Ne oluyor lan?
Lastik yanında mı? Nerede, bagajda mı?
Yanımda bagajda dur. Bagajda dur alayım. Bekle sen dur.
Alıyorum bak.
Ayaz ölüyorduk. Ölüyorduk.
Bak bagaja. Bagajda olması lazım herhalde. Tamir şey lazım mı?
Yok yok, tek lastik.
Kaç lastik? Tek lastik mi?
Tek tek mermiyi dök.
Ne?
Anlatacağım olayları.
Amına koyayım ne yapıyorsunuz gene gizli gizli? Amına koydukları.
Gizli değil ya, anlatacağım dedim ya sana.
Dur bakayım.
Ne oldu biliyor musun?
Tek teker ha.
Bir iş vardı. Adam dedi işte senden bir şey yapmanı istiyorum dedi.
Ha.
Araç çalmanı istiyorum dedi.
Çaldık.
Sizde bir şey var mı? Yediniz mi?
Yok yok.
Yok yemedik yemedik.
Ha.
Şeyi aldık, arabayı çaldık, götürdük. İstenen yere bıraktık. Aracın bagajından adam çıktı, başka bir adam silahlı.
Oha.
Evet.
Ananı sikeyim. Silahlı sıktım size orası size.
Ben de bagajdan çıktığını görmedim. Adam bir şey diyecek sandım. Geralt bas deyince bir basmaya başladım.
Nerede? Nerede?
Kırmızı otoparkın üstünde virajları alamadım. Polis geliyor bir yandan, elim ayağım titriyor.
Ananı sikeyim. İyi Allah'tan size bir şey olmamış amına koyayım lan.
Oğlum sorma lan.
Yok yok.
Hala siren sesleri geliyor.
Arabam birazcık eşkal olabilir. Aranıyor olabilir şu anda.
Üst kata falan mı çıksak bir 5-10 dakika orada dinlenelim.
Bu arabayı bırakalım burada.
Tamam benim arabayla gidelim.
Dur şunu üst tarafa park edeceğim. Gelsene üst kata Ayaz.
Arabanın bagajı dolu. Ben o arabaya binmem.
Üst kata
Oğlum adam niye size araba çalmanızı istedi ki?
Oğlum bir tane adam varmış, tamam mı? Şehrin çok eskilerindenmiş.
Ha?
Geralt'ı aradı. İki tane araba göstereceğim size. Benim için çalar mısınız diye iş pasladı bize.
Parasıyla değil mi?
Aha. Dedi 3000 3000 veririm.
E
Biz de gittik. İlkini çok rahat yaptık.
E
Ogi beni al beni.
O iki şeyi al.
İlkini çok rahat yaptık, tamam mı?
E
Kanka kaçak göçek bir şeyler. İkinciye dedi ki Geralt o gibi daha dedi. Kanka emin misin falan, Geralt gel oğlum dedi. Gittik.
Siren sesi geliyor hala sağ şeyden arkadan.
Ha.
Bizde sıkıntı yok, sen devam et. Boşuz.
Ondan sonra Geralt sakince girdi eve, aldı arabayı çıktı. Arabayı kırmızı otoparkın en üstüne götürdük. Bagajından adam çıktı silahla bize pat pat vurmaya başladı.
Orospu çocukları.
Ogi sakin ol, Ogi sakin ol.
Sakin sakin. Yememişsiniz oğlum Allah'tan. Motora sürüyorum.
Otele sür mango ya.
Motora sür.
Benim araba şeyde, onu da alalım. Seltova'da.
Tamam onu alalım mı yoksa motele mi süreyim?
Anonymous Cheerer 100 bit yollamış. Kardeşim kesene bereket.
Sür Seltova'ya araba kalmasın orada ya.
Kimsin bilmiyorum ama teşekkür ederim.
Okey.
Çok sağ ol.
Senin araba biraz kalsın orada, böyle bir yarım saat bir saat alırız sonra onu.
O kalsın kalsın biraz.
Ha.
Görünmesin ortalıklarda. O adam eş...
Adam arabayı gördü, bizi gördü.
Ya, maskemiz vardı oğlum.
Evet. İsim verdik mi? Vermedik.
Yok isim vermedik. Ben direkt sana sür sür dedim sadece.
Evet.
Adam tanıdık falan değil değil mi tipi mipi?
Yok değil.
Yok oğlum ilk defa gördüm. Ay geçin teki amına koyayım.
Vay amına koyayım ya.
Lan ben adamı bile göremedim heyecandan.
Elinde şarap mı vardı bir şey vardı.
Bagajdan çıktığını Geralt söyledi bana. Ben ondan bastım.
Nerede araba?
Şu arkada solda hemen.
Garajda. Mangoya geçiyorum.
Okey.
Çok ya fark etmez ya dur. Hadi gidelim.
Çok riskliydi. Çok riskliydi. Level 10 Krok Ogi. Tam ifade modunu açabilirsiniz artık.